Kızıl gömlek giydirdi cübbeliler hah. Toplumda kadına şiddeti basitleştirdiler ah. Basit değil reddet, yazdıklarıma cezam olur müebbet. Basit değil reddet, yazdıklarıma cezam olur müebbet. Şimdi size bir düzen anlatacağım. Kadına şiddeti, tecavüzü, kadın cinayetini serbestleştiren bir adalet var. Suçlu derler sonra ne suçu vardı şeytan oldu Özge Aslan. T V'lerde komedi diye vahşet yayınladılar. Ayas ortamın her suçlusu insanoğlu. Hayvanlar bile insanlıktan üstün oğlum, üstün oğlum. Neden ülke uçkuruna düşkün olanlarla doldu? Kelepçelenen eller semaya doğruldu. Kadın şiddeti önleyenler suçlu oldu. Kulaklarını aç şimdi. Kulaklarını aç şimdi. Hayvanı tecavüz edince kadın yoktu dendi. Kadın olsa onu tecavüz edecek demek ki. Kadına tecavüz edince şeytan uydum diye söylüyorum. Çocuğa tecavüz edince ise anlamıyor zaten ilk ceza serbest olarak kesin. Ah, iblisler beslendi. Kulakları yendi, insan hakları çiğnendi. Ana bacı denmeden bedenler kirletildi. Açık saçık giymeseymiş dediler. Din alimleri kapalı kadınlarla basıldı. Nerede buna yaşar? yirmiden fazla erkek öğrenciye taciz. Sadece şeytan mı iblis? Biz bu düzene hepten kinliyiz. Doğruları söyleyince çoban edildim. Sıkıntı tinle edibese pislik olmak nedir? Peygamber mesleğidir. Bizdeki saygı el alemden değil sokaktan gelir. Böyle zulüm hiçbir zaman görülmedi. Düşünceler özgürlüğe engel dendi, yasak edildi. Bu parça bir uyarıdır. Esir olarak yaşamayı kabul eden yavşaklar en büyük orospulardır. Küfrettim affetmeyin, kalemi kırılgandır. İnsanoğlunu kandır kandır buraya ensesine lokmasını aç kalsındır. Düşünceler müebbete bağlandı. Fikirler yasaklandı. Kürt, Türk, Laz, Çerkez birbirine kışkırtıldı. Suriyeli pavyon çalıştırırken mültecisin zannetine sıkıntı. FETÖ'yle fotoğrafları olan kravatların bahanesi kandırıldığında yangın çıktı. Türkiye'm oldu duman altı. Burası savaş merkezi ancak şimdi ülke kışkırtıldı. Burası savaş merkezi ancak şimdi ülke kışkırtıldı. Kızıl gömlek giydirdi cübbeliler ha. Toplumda kadına şiddeti basitleştirdiler ah. Basit değil reddet, yazdıklarıma cezam olur müebbet. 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 Basit değil reddet, yazdıklarıma cezam olur müebbet.